Bir Instagram sayfası bugün çok komik gelebilir ama sizin hayatınızı değiştirebilir. Sadece Denizli'den bir örnek vereyim. Denizli'nin Çivril diye bir ilçesi var. Orada yaşadığını biliyorum. Orada bir genç kız ve babaannesi var arkadaşlar. Ee, ben iki üç sene öncesinden onları takip etmeye başladım. Bir yolculuğa başlamıştı. Erişte üretiyorlar, bilmem ne yapıyorlar filan. Bir Instagram hesabı kuraraktan köyde kendileri başlıyorlar. Ve bu başlamış oldukları yolculuktan arkadaşlar bugün itibariyle ne biliyor musunuz? Takipçi sayısı bir buçuk milyon. bir buçuk milyon ek gelir elde edelim diye başlamış oldukları yolculukta şu an otuz tane köy kadınına da iş veriyorlar. <laughs> Müthiş bir hikaye. İnanılmaz ilham alınacak bir hikaye. İşte bir Instagram hesabından ne olur Ali Bey, ne e, e, elde ederiz falan derseniz alın size küçücük bir örnek olsun. E, bizim içerimizdeki e, yapıları da gördünüz zaten. Şu an burada e, kazanılan nedeni de e, direkt işte e, evinde çocuklarını büyüten bir ev hanımının e, gelmiş olduğu nokta. bir milyon T L üzerinde bir ciro, üç yüz otuz bin T L'nin üzerinde bir kazanç. Ve bunu sadece günde iki saatine ayırarak yaptı insanlar. Siz de daha fazlasını yapabilirsiniz. Ki yapılıyor zaten şu an. O kadar çok enteresan mağazalarımız oldu ki.